Konut satışı Nisan ayında bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde otuz beş nokta altı azalarak seksen beş bin altı yüz elli iki oldu. İzmir Emlak Komisyoncuları Odası Başkanı Mesut Güleroğlu, İzmir ve Türkiye'deki düşüşün sebeplerini değerlendirdi.
Ülke bir seçime doğru gidiyordu. Bir seçim süreci içerisine girdiğinde her anda, her halükarda e, gayrimenkule yatırım biraz e, geri plana atılıyor. Çünkü herkesin bir telaşı var, seçim telaşı. Konut kredi faiz oranlarının düşük, ancak konut kredisi almak için istedikleri rakam da düşük bir seviyeye geldi. Hal böyle olunca elindeki parayla da yeten bir düzey oluşamadığı için gayrimenkul alımı piyasalar olarak durağanladı.
Güleroğlu, seçim atmosferinde belirsizliğin devam edeceğini belirtti.
Şimdi ikinci tura kaldı Cumhurbaşkanlığı seçimleri. Gene bir on beş gün daha bu piyasadaki belirsizlik sürecek. Bu sadece gayrimenkul piyasası değil, tüm esnaf ve sanatkarın işini etkileyen bir durum.
İzmir Emlak Komisyoncuları Odası Başkanı Mesut Güleroğlu, Nisan ayında İzmir'de yabancılara toplamda sadece elli dört konut satılmasına dair şöyle konuştu.
İran'dan gelen e, İranlı vatandaşlar burada Türk vatandaşı olmak istiyorlar özellikle. Fakat şu anda İran'daki e, internet erişimine yasak var. İnsanlar rahatlıkla ev arayamıyorlar, iletişim kuramıyorlar ve bu yüzden ciddi bir düşüş var. Bunu iki aydır yaşıyoruz. Dövizin yukarıya doğru çıkışını görürsek e, konut piyasasında da bir sıkıntı yaşarız. Dövizin aşağı, faizlerin de aşağı düşmesiyle konut piyasasında tap seviyeleri görebiliriz.
Şimdi fiyatlar uzun süredir gündemde zaten.
Aynen öyle.
Hani konut satışı düşüyor ama fiyatlar artıyor.
Evet, evet.
Bunu nasıl
Yani zaten fiyatları durdursunlar diye böyle bir karar alındı. Sonuç itibariyle eğer bu karar yeniden uzun vadeli konut kredisi içerisine girerse piyasalarda bu dengeyi göreceksiniz. Tam ters orantılı konut piyasası yukarıya doğru çıkacak.
Güleroğlu, yatırım için konut almanın tam sırası olduğunu ifade etti.
Şu anda belirsizlik olması büyük bir avantaj. Yatırımcı için büyük bir avantaj. Parası olan kişilerin <clears throat> dövizden, altından ettikleri karla bir an önce buraya dönmelerini öneririm.